Arkadaşlar kombinasyon konusuna hoş geldiniz. N'in R'li kombinasyonlarının sayısı diye sorduğunda arkadaşlar C N'in R'lisi dediğinde, bakın arkadaşlar C N'in R'lisi dediğinde bu n faktöriyel bölü R faktöriyel çarpı n eksi R faktöriyel formülü hesaplanacak. Burada arkadaşlar seçilim yapacağız. Permütasyonda sıralamaydı. Burada seçme yapacağız arkadaşlar. Seçme yapacağımız için arkadaşlar n faktöriyel bölü r, n faktöriyel bölü r çarpı n eksi r faktöriyel işlemini yapacağız arkadaşlar. Peki bu ne demek arkadaşlar? Mesela 5'in ikilisi diye sorduğunda dikkat edin. 5'in ikilisi şeklinde gösterecek. 5'in ikilisi diye sorduğunda biz 5'i 2 tane açacağım. Bölü paydasında faktörünü böleceğim. Buradan arkadaşlar sonucumuz 20 bölü 2'den 10 çıkacaktır. Dikkat etmeniz gereken önemli işlemler arkadaşlar. N'in sıfırlısı ve n'in n'lisi daima 1'dir. N'in birlisi ve n'in n eksi birlisi, yani bunu bir sayıyla göstersek arkadaşlar 5'in birlisiyle 5'in dörtlüsü daima 5'tir arkadaşlar. Geldik. Mesela en önemli kavramlardan biridir. 10'un yedilisi arkadaşlar 10'un üçlüsüne eşittir diyebileceğiz. Yani toplamları her zaman 10'u verecek. Kural haline getirirsek n'in r'lisi eşittir n'in n eksi r'lisi şeklinde yorumlayabileceğiz bunu. Örnek 1. İfadesinin toplamı kaçtır? 3'ün sıfırlısı 1'dir. 4'ün birlisi 4'tür. 5'in ikilisi dediğinde 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel olacak. 6'nın üçlüsü dediğinde 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel şeklinde yazacağız. 3'ün sıfırlısı 1, 4'ün birlisi 4, 5 çarpı 4 20 bölü 2'den 10 geldi. 6 çarpı 5 çarpı 4 3 faktöriyel 6 idi. 6'lar sadeleşti. 5 kere 4'ten 20 geldi. Buradan arkadaşlar 1 artı 4 5, 10 daha 15, 20 daha 35 olarak sonucumuzu bulacağız. Örnek 2. C A'nın A'lısı C A artı 1'in A'lısı bölü A artı 1'in birlisi ifadesi 7 bölü 6 olduğuna göre A kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar A'nın A'lısı 1'di. A artı 1'in birlisi de arkadaşlar A artı 1'di. A artı 1'in A'lısı da arkadaşlar bu da yine A artı 1 olacaktı bize. Yukarısı A artı 2, aşağısı A artı 1, oran 7 bölü 6 çıktığına göre burada arkadaşlar içler dışlar yapabiliriz. Ayrıyeten değer de verebiliriz. Pratik olarak A'ya 5 diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Bir de burada arkadaşlar içler dışlar yaparsak 6A artı 12 eşittir 7A artı 7. A'yı bu tarafa 7'yi bu tarafa attığımda 12 eksi 7 eşittir 7A eksi 6A oldu. 5 eşittir A değerine de yine ulaşmış oluruz ikinci bir yoldan.
N elemanlı bir kümenin bütün alt kümelerinin sayısı benim tüm kombinasyonların sayımının toplamına eşittir. Yani n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n eksi birlisi ve n'in n'lisinin toplamı 2 üzeri n ne demek arkadaşlar? Alt küme sayısı veriyor bize. Burada çok dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. İfadelerimizi bu şekilde yazdığımızda aslında şurada şunu söylüyoruz. Buradaki eleman n'in sıfırlısı dediğinde boş kümeyi kastediyor. N'in n'lisinde kendisini kastediyor. Burası bir elemanlı alt kümeleri, iki elemanlı alt kümeleri şeklinde ifademiz sıralanıyor arkadaşlar. Bütün elemanların toplamı da kümenin tüm alt küme sayısını oluşturmuş oluyor. Toplamı kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar diyorum ki eğer burada 6'nın sıfırlısı 6'nın birlisi olsaydı bu sorunun cevabı 2 üzeri 6 idi. Ama şu ifadeler olmadığı için diyorum ki bunların değeri kaç arkadaşlar? 1'e 6. Ben bu değerleri bundan çıkardığımda buranın sonucunda bulmuş olacağım. 2 üzeri 6 eksi 7 olacak. 2 üzeri 6 64. 64 eksi 7 57 bulunmuş olacak. Cevabımız D şıkkı çıkacak. Bilgi notu: n'in r'lisi n'in s'lisine eşitse arkadaşlar ya r eşittir s'dir ya da r artı s'nin toplamı n'ye eşittir. 9'un üçlüsü 9'un ikisine eşitse x eşittir ya 6'dır ya da 3'tür diyeceğiz arkadaşlar. Olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır şeklinde soruyor. Yukarıda 8'in n'in eksi ikilisi 8'in üçlüsüne eşitse derim ki n eksi 2 dediğim ifade 3'e eşit olabilir. Ya da n eksi 2 ifadesi dediğim 5'e eşit olabilir. Yani toplamlarını verebilir. N buradan 5 olabilir. N buradan 7 olabilir. N'in alacağı değerler toplamı 7 artı 5'ten 12 çıkacaktır bize arkadaşlar. Bilgi notu: n'in r'lisi n'in r artı 1'lisi n artı 1'in r artı 1'lisine eşittir. Dikkat edin alttaki örneğe 7'nin üçlüsü 7'nin dörtlüsünün toplamı 8'in dörtlüsünü bana verecektir arkadaşlar. 10'un 8'lisi 10'un 9'lusu 11'in 10'lusunun toplamı kaçtır şeklinde soruyor. Diyorum ki arkadaşlar şu grubun toplamı dikkat ederseniz yerine yazarsak 11'in 9'lusu oldu. 11'in 10'lusu var yanında, bunları toplarsak 12'nin 10'lusu yapacaktır bize arkadaşlar. Bilgi notu: n elemanlı bir kümenin r elemanlı alt kümelerinin sayısı n tane farklı elemandan oluşturulacak r elemanlı farklı grupların sayısı n'in r'li kombinasyonlarının sayısı kadardır diyeceğiz. Örnek 6.
A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin 3 elemanlı alt küme sayısı 5 elemanlı alt küme sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar 3 elemanlı alt küme sayısı 7'nin üçlüsüyle bulunacak. Bu 7 çarpı 6 çarpı 5, yani 7'yi 3 tane açacağım. Altına 3 faktöriyel dediğimde 3 ile 6 sadeleşti, 35 oldu. 5 elemanlı alt kümelerin sayısı 7'nin 5'lisi. O da 7'nin ikilisine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. 7'nin ikilisi de 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyelden 42 bölü 2'den bize 21 yapacak. Diyor ki 3 elemanlılar 5 elemanlardan kaç fazladır? 35 eksi 21'den 14 fazla çıkacaktır. Cevabımız A şıkkı oldu. Örnek 7. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde eleman olarak E bulunur? Şimdi arkadaşlar 3 elemanlı alt kümeleri diyorum. E harfi bir tane olduğu için buraya yazdım. Geriye kaldı. Dikkat ederseniz 2 tane elemanlık yerimiz var. Bu iki elemanı arkadaşlar E'nin dışındaki elemanlardan seçeceğim. Kaç elemanım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eleman var. O zaman 7'nin ikilisi kadar ben buraya eleman yazabilirim. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyelden 2 geldi. 42 bölü 2'den 21 yaptı arkadaşlar. Örnek 8. Kümesinin 5 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde 1 ve 2 bulunur? 7 bulunmaz. 5 elemanlı alt kümelerin dediği için arkadaşlar 5 tane kümeli bir elemanımı yazdım. Dikkat edin, 1, 2 bulunacak ama 7 bulunmayacak. 1 ve 2'yi kullandım arkadaşlar. 7'yi de istemiyorum. Diyorum ki kalan elemanlarımız 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanım var. 3 tane seçim yerim var. Seçme dediğimiz olayı yapıyoruz. 5'in üçlüsü kadar arkadaşlar. Aynı zamanda bu 5'in ikilisi demektir. 5'in ikilisi de 5 çarpı 4 bölü 2'den bana 20 bölü 2'den 10 değerini verecektir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Örnek 9. 9 kişi arasından 4 kişilik bir ekip kaç farklı yoldan seçilir? Arkadaşlar 9'un dörtlüsü kadar seçilir. 9 kişi var, 4'er 4'er seçersem 9'un dörtlüsü kadar bir seçim yapmış olurum. Bu da 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 oldu. 4 kere 2 8. 8'leri sadeleştirdik arkadaşlar. 3 ile 9 sadeleştirdim. 3 kaldı. 3 çarpı 7 çarpı 6 kaldı elimde. 3 çarpı 42'den cevabımız 126 farklı grup oluşturacaktır. Bize cevabımız Diyarbakır oldu. Geldik örnek 10'a. 8 kişilik bir kafileden 5 kişi İstanbul'a, 3 kişi Ankara'ya gidecektir. Bu iki grup kaç değişik biçimde oluşturulabilir diye soruyor.
Burada yapacağımız şeyler arkadaşlar. Şimdi 8 kişi var. İlk önce bu 8 kişinin beşlisini İstanbul'a göndereceğim arkadaşlar. Kalan kaç kişi var? 3 kişi. 3'ün üçlüsü de Ankara'ya gidecek. Peki buradan 8'in beşlisi dediğinde ben buraya 8'in üçlüsü de yazabilirim arkadaşlar. 3'ün üçlüsü zaten 1'di. Onu da yazdım. 8'in üçlüsüne bakalım. 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel de 6 olduğu için 6'lar sadeleşti. 56 farklı durum oluşacaktır bize arkadaşlar. Örnek 11. 1'den 11'e kadar numaralandırılmış bir 11 toptan 6'sı kırmızıya, 5'i maviye yukarıdaki gibi boyanmıştır. Bu toplar arasından ikisi kırmızı, ikisi mavi renkte olan 4 top kaç farklı şekilde seçilebilir? 6 tanesi kırmızı olduğu için arkadaşlar 2 tane kırmızı seçeceğime göre 6'nın ikilisi kadar seçim yapacağım. Çarpı diyeceğim. İşlem bitmedi. Maviyi seçince işlemim bitecek arkadaşlar. İkisi mavi renkte olacağı için de 5'in ikilisi kadar da buradan seçim yapabilirim. 6'nın ikisi 6 çarpı 5 bölü 2. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 geldi. Buradan 15 çarpı 10'dan 150 farklı seçim yapabilirim arkadaşlar. Örnek 12. 1 küçük A küçük B küçük 5 o da küçük C olmak üzere ABC biçiminde kaç farklı çift sayı yazılabilir? Burada arkadaşlar 1 ile 5 arasında hangi sayılarımız var? A dediğimiz sayı, B dediğimiz sayıya dikkat edin. Şunu seçebiliriz biz. 2, 3, 4 sayılarını seçebilirim. AB grubuna, değil mi? C sayısına da çift olması için tek çaremiz var. 6 ve 8 sayılarını seçmek. Peki arkadaşlar ben buradan ABC sayısına geldiğimde C sayısı için 2 tane seçim yapabilirim. Dikkat edin. 2 sayımız var. Çift olmasını istediğim için 2'nin birlisini kadar seçim yapacağım arkadaşlar. 2'nin birlisi kadar seçim yapacağım. Peki şuradaki grupta arkadaşlar seçimi nasıl yapacağım ben? Elimizle dahi yazabiliriz bunları. Hani tek çaremiz var. Küçük olması 2, 3, 6, 2, 3, 8, 2, 4, 6, 2, 4, 8. Başka arkadaşlar 3, 4, 6, 3, 4, 8, 3, 4. Başka da bir sayımız yok arkadaşlar. Aslında elimizde dahi saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane toplamda sayı seçebilirim arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.